Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde Michael Ende Momo kitabıyla sizlerleyiz. Michael and Momo bu kitap benim yakın çevrem olmasa da çevremde bu kitabın işte masalımsı havasından, çok çocukça oluşundan rahatsızlık duyan var. Ama şöyle bir durum var. Kendi içindeki çocuğu öldürmeyen her insan bundan zevk alabilir. Hani çok darlayan bir kitap değil. Darlamaya bir yana kitap güzel bir kitap. Bir karakter var Momo diye, ufak bir çocuk. Çocuk esirgeme yurdu gibi bir yerden kaçıyor. Bir tiyatroya gidiyor. Tiyatro kalıntısına gidiyor ve orada bir hayat yaşamaya çalışıyor. Bu yaşamaya çalıştığı hayatta kimi kimseler gelip bu çocuğa dert dinliyorlar. Bu çocuk kimseye cevap vermeden çok iyi bir dinleyici oluyor ve kişiler sadece bu çocukla konuşarak hani ondan herhangi bir nasihat ya da bir şey almadan içini döktükleri için rahatlıyorlar. Böyle bir durum var. Momo'nun iki tane yakın arkadaşı var. Biri Beppo, yaşlı bir çöpçü, biri turist rehberi Gige. Momo gel zaman git zaman bu keyifli hayatını yaşarken, evsiz, işte herhangi bir yere ait olmayan bir hayatını yaşarken zamanla Duman Adamlar diye bir adam, bir grup ortaya çıkıyor ve bu Duman Adamlar tamamen kapitalizmi temsil eden, herhangi bir duygudan, ruhtan yoksun, insanların zamanlarını çalma odaklı, yani insanları sürekli çalıştırarak bak böyle böyle yaparsan böyle olur, sana biz bunu verdik diyerek insanların üzerine binen, insanların zamanlarını tüketen ve insanları zamanlarıyla yaşayan. Mesela ağızlarında sürekli tüttürdükleri bir sigara var. O sigara insanlardan aldıkları, çaldıkları zamanlarla oluşuyor. Bu biraz kapitalizmi yinelemesi gibi insan hani yani nasıl diyeyim, sanayi devriminden sonra gelişen toplumda işte saate göre, zamana göre hani elektrik, ampuller bulunuyor, ediliyor falan ve insan karanlıkta da çalışabiliyor. Ne oluyor işte, sabahın ışığıyla çalışmak değil de işte adam en basitinden mesela şu an koronanın türü olmasa da çocuklar sabahın köründe, karanlığında gidiyorlar okullara, ışıklar içerisinde falan. Ama ampulün olmadığı bir dünyada böyle bir şey söz konusu olmayacaktı. Hava aydınlanacaktı. Hava aydınlandıktan sonra insanlar işine gidecekti. Bu ampulün bulunmasından dolayı ortaya çıkan saat, dakik ya da çalışma yaşamı duman adamlarla da benzerlik gösteriyor. Yani şu saatler içinde çalışacaksın, şöyle çalışacaksın, böyle çalışacaksın falan. Bu tarz darlamalarla insanların hayatlarını çalıyorlar ve Momo bunlarla mücadele ediyor. Bu kitabın anlattığı şey bu. Kitap hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Kitapta bir de önemli bir karakter olarak Hora Usta diye bir karakter var. Bu karakter de insanların zamanını kendi öz hür iradelerine göre yaşamasını çabalayan, bunun için emek sarf eden bir adam.
Okuyan mutlaka kendinden bir şey bulabilir. Eğer çok darlanıyorsunuz okurken de yapacak bir şey yok. Şimdi size bir kısım okumak istiyorum bu kitaptan. Beppo'nun Momo'yla bir dertleşmesi gibi. Beppo bu arada suskun bir karakter. Çok konuşmaz. Böyle uzun konuştuğunu sadece burada okuyabilirsiniz. Yani çok fazla konuşan bir karakter değil. Bak Momo derdi. Ne oluyor biliyor musun? Bazen önüme upuzun bir cadde çıkıyor. Öyle uzun ki insan bunun sonu gelmez sanıyor. Beppo bu kadarcık laftan sonra bile önüne bakarak bir süre susar, sonra devam ederdi. O zaman acele etmeye başlıyorsun. Gittikçe daha çok acele ediyor insan. Her önüne baktığında yolun hiç de kısalmamış olduğunu fark ediyorsun. Daha hızlı ve daha gayretli çalışıyorsun. Sonunda nefesin kesilip güçsüz kalıyorsun. Ve cadde hala upuzun bir şekilde seni bekliyor. Susup biraz daha düşündükten sonra sürdürdü konuşmasını. İnsan caddenin tamamına bakıp hemen bir karara varmamalı. Her zaman adım adım ilerlemeli. Sürekli bir adım sonrasını düşünmeli. Bir adım, sonra derin bir nefes, sonra bir süpürge. İşte o zaman hayat zevkli olur. Önemli olan işini iyi yapmaktır. Öyle de olmalı. Bu biraz şey yorumu gibi. Önemli olan gittiğin yol değil, yolda olmaktır. Yani yolun mesafesi, yolun uzunluğu değil, senin yolda olman, başlayacağın şeyi bitirmen ve buna gayret etmen için ufak bir metin, gazlayıcı motivasyon metinlerinden biri olarak kabul edebiliriz. Kitap içerisinde yazarın kendi çizimlerini yaptığı, yani çizerek betimlemeler yaptığı yerler var. Mesela burası öykünün geçtiği şehirmişçesine. Duman adamların olduğu yer muhtemelen. Sönen bir izmarit yerde yanıyor. Böyle böyle resimler de var kitapta. Yazar kendisi çizmiş bunları. Ben kitaba 10 üzerinden 8 veriyorum. 2 puanı nereden kırdığımı bilmiyorum ama 10-10 vermek zor. Hani her kitaba da 10-10 vermek istemiyorum. Canım istedi, 2 puan kırdım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.